Arkadaşlar kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir gün boyunca her şeyim yeşil. Kıyafetimden tutun saçıma, saçımdan tutun yemeklerime, kıyafetime, okuduğum kitaplara, yediğim her şeye. Her şey yeşil olacak yani arkadaşlar. Bugün de böyle geçireceğiz. Ee, ilk olarak saçımı boyatmaya geldim. Açık bir yeşil düşünüyorum. Saçımı yeşil yapacağım. Bir ev kiraladım. O eve gideceğiz. O evi size tanıtın, o evi size tanıtacağım. Dediğim gibi o evi size tanıtacağım. Ee, öyle e, markete falan gideceğiz sizlerle birlikte. İlk önce saçımı boyatmaya geldim. Hemen şöyle sorayım. Beyefendi bakar mısınız? Buyurun. Saçımı boyatmaya geldim de ileri mi devam edeyim? Randevum var. İleri devam edebilirsiniz. Teşekkürler. Şöyle kataloğumu da alayım. Hmm. Merhabalar. Merhabalar. Oturabilir miyim? Oturun. Evet, ne yapmaya gelmiştiniz? Şey, ben saçımı e, boyatmaya gelmiştim yeşile. Siz! Yeşile. Evet, yeşile. Siz yeşile. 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 Abicim yeşile. Tamam. Abi sakin ol. Ben abi miyim? Neyse. Benim sabrımı taşırma. Yeşil istiyorum. Açık mı koyu mu? Açık olsun. Sizin için iki önerim var. Şu ikisi. Hangisi hanımefendi? İkisini de karıştıralım. Hangisi? Karıştıralım. Hangisi? Karıştıralım.
Two thousand years later.
Hangisi? Karıştırabilir miyiz lütfen? Hangisi? Karıştıralım. Hangisi? İkisinin karışımı. Seç artık. Karıştır artık. İşte gördün mü, benim adım da Luna'ysa yaparım. Oh. Evet hanımefendi. Boyanız olmuş durumda. Sürüyorum saçınıza. Evet, bitti saçınızda. Şimdi şunu takın. Şimdi belli olmuyor ama takınca e, şu gözünüzü şöyle çıkarın hanımefendi. E, ve size dediğim şey giyin. Şöyle hemen vereyim. Bunu giyin gelin. Tamamdır. Evet, şimdi şununla şöyle e, önünüze gelenleri şöyle silin. Tam siz bekleyin. Tamamdır. Saçımı nasıl yapsam be? Ben hep kız olmak istemiştim. Anam izin vermiyor. Anam öyle doğmuş. Ay Rapunzel oldum ayol. Ay mükemmel oldum ya. Sen de ne güzel oldum kız.
Ne? Neyse neyse boş ver. Beyefendi deli misiniz? Ay tamam be. Evet buyurun artık çıkarabilirsiniz. Ee, çıkardım. Hanımefendi, beyefendi, hanımefendi bu ne? Aslında siz kız mısınız? Benim saçımdan uzun saçınız. Rapunzel mi olacaksın sen büyüyünce? Her olursun ya. Ay siz yeşil Grinch'e benzemişsiniz. Ayıp bak. O Grinch'i çevir, alır çevirir. Neyse. E, kendime bakayım bir. Bu ben miyim? Ya bu nasıl? Beyefendi yani mecbursunuz artık bu saçımı yıkamakla. Asıl sizin saçınıza bakın ya. Tamam yıkıyorum yıkıyorum ya. Uf, yıkıyorum yıkıyorum. Çabuk yıka ve sil. Uf, tamam yıkıyorum işte. Tamam acele et ama gerçekten hiç beğenmedim bu rengi. Şikayet edeceğim size. Çok saçmasınız. Tamamen saçma. Oh. Merhabalar, ben artık çıkış yapmak istiyorum. Tabii hanımefendi, saçınız. Ne varmış saçımda? Ne oluyor yani? <laughs> Çok komik hanımefendi, o nasıl saç ya? Siz ne yapıyorsunuz ya? Beni sinir mi edeceksiniz siz? Siz mi benim saçıma böyle görüş yapabilirsiniz? Bir şey demedim hanımefendi. Dediniz ya, kusura bakmayın yani. Tamam tamam özür dilerim. Gidiyorum ben artık. Parayı ödediniz mi? Ödedim tabii ki. Uf, ne kadar saçma bir yer burası. Özür dilerim. Evet arkadaşlar, sonunda eve geldim. Eve geldim. Böyle oturuyorum. Şimdi evimi biraz sana tanıtacağım. Bu arada kiraladım bu evi ama gerçekten çok çirkinmiş. Hiç beğenmedim. Hiç hoşuma gitmedi gerçekten ama size yine de tanıtacağım. Burada işte karpuzlu yerler, bir tane halı, bir bank var ve genellikle etrafta çiçekler var. Böyle karpuzlu bir yer daha. Burada işte eşyalarımızı koyabileceğimiz bir koltuk var. Hemen içeri girelim. Şöyle kapıyı açayım. Buzdolabım var. İçi boş, alışverişe gideceğiz birazdan. Musluk, ocak, küçük bir raf ve sandalyeler, masa falan. Burası işte oturacağımız, kitap falan okurum ben burada. Alırım marketten öyle kitap okuma yeri. Burada işte yataklar falan var. Uyuyorsunuz böyle. Koltuk var bildiğiniz. Normal salon. İşte Amerikan mutfak diyeyim. Salonla birleşik. Yine bir dolap. Burası da giyinme yeri diye düşündüm ben. Yine dolaplar var, halı var ve çiçek var. Burası banyo. Ee, böyle yine biraz değişik bir banyo ama öyle. Burası işte hayvanların çiş kaka yeri. İşte burası da yatak. Böyle oturuyorsunuz. Halı falan var. Yeşil bir yer var yine. Şimdi arkadaşlar markete gidiyoruz. Hadi bay bay.
Evet, markete geldik arkadaşlar. Şimdi alışveriş yapacağım. Merhaba hanımefendi. Ee, alışveriş yapmak için sepet alıyorum burada. Her yeşil olan şeyleri alacağım. Tamamdır, buyurun. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Evet, şimdi ilk olarak ben pırasa yemeği falan yapabilirim. O yüzden pırasa alayım ilk olarak. Sonra marul alayım. Ardından buradan salatalık alabilirim. Şöyle salatalıkla da yine cacık falan yaparım. Erik alayım burada. Hem ben yerim hem de e, çekirge varsa çekirge almayı düşünüyorum. Evet, her şeyi aldığımıza göre meyve olarak, e, meyve sebze olarak bir tane tofu alayım. Sonra şuradan e, şu deodorantımız şeyi alayım, baharat alayım. Ardından ne alsam şöyle diş fırçası. Ay yere de düştü ama neyse ben yıkarım onu. Alamıyorum. Aldım. Sonra bir tane de dergi aldım. Buraya, buraya onu bitirdik. Buraya geldik. Buradan evcil hayvan almayacağım zaten. Tek ana çok tatlı bir çekirge var arkadaşlar. Acayip tatlı. Buna sahiplenmek istiyorum. Gerçekten çok tatlıymış. Neyse, hemen devam edelim. Merhabalar. Çekirgem için bir kutu var mı? Tabii ki. Kutuya koyar mısınız? Verin, ben koyarım kutuya şimdi. Tamamdır, buyurun. Ay veremedim. Evet. Gel ufaklık. Buyurun. Teşekkür ederim. O zaman devam edelim. Başka bir şu mesela oyuncağa da paket yaptırmak istiyorum. Bence gayet yeterli bir alışveriş. Gideyim ben artık. Görüşürüz. Şimdi kasaya doğru ilerliyorum. Parayı da birleştireceğim. Evet, şöyle alayım bunları, artık devam edelim arkadaşlar. Ay vallahi yorulduk ya. Hemen eve gideyim. Sonra saçlarımı tekrar boyatacağım. Ay. Merhabalar. Merhabalar. Ben size şöyle vereyim, parayı hazırlayayım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi buradan para çekeceğiz. Bir altı tane alsam yeterli galiba. Hemen şöyle birleştireyim paraları. Kadına deste halinde verelim. Oldu. Hemen gidelim. Ay. Gelemedim. Hanımefendi bir dakika. Hı. Buyurun, bu da paranız. Şöyle ben size vereyim. Hı.
Evet arkadaşlar, eve geldim. Yerleştirdim eşyalarımı. Şimdi e, yemek hazırladım kendime, onu yiyeceğim. Pırasa var, biraz işte pembe, ay, yeşil pilav falan var. Hmm. Çok lezzetliymiş. İçeceğim de böyle şey, avokadolu bir içecek. Evet arkadaşlar, içeceğimi de içtim. Şimdi şu tatlılarımı yiyeyim. Böyle jöle, armutlu bir jöle varmış. Böyle de bir milkshake bence bu. Hemen bir içeyim. Tadı da çok güzelmiş arkadaşlar. Böylece yemeğimi yemiş oldum. Şimdi e, birazcık böyle e, ilk bir şeye bakayım. Çekirgeyi hala açmadım. Ona bakayım. Evet, ilk arabası çıkıyor. Sonra da çekirgemiz çıkıyor. Çok tatlı bu arada. Merhaba sana küçük şey. Merhaba. Ay çok tatlı. Hemen ona bir erik getirelim. <laughs> Ay çok tatlıymış gerçekten. Kendime de alayım. Şeyde yerim şimdi dergimi okurken üstten o üstteki yere oturup yerim. Senin bakalım, ben burada kitabımı okuyayım. Hmm. Bir varmış, bir yokmuş. Ne olmuş bu hafta ya? Allah Allah. Hmm. Evet arkadaşlar, şimdi e, dergimi okudum dediğim gibi. Dişimi fırçalıyorum, böyle aa falan yapıp dişimi fırçalıyorum. Şimdi e, artık uyuyacağım yani. Böyleydi. Şu çekirgemi de alayım, oyuncağını da alayım. Videomuzun da zaten sonuna doğru geliyoruz. İlk tuvaletini yap bakalım küçük şey. Evet, aa burada oyuncağın da var. Sen burada kendine göre takıl. Ay attım yanlışlıkla. Hı. Evet arkadaşlar, ben şimdi yatıp uyuyacağım. Yarın da kendi eski rengime geri döneceğim. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.